11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'in yaklaşmasıyla birlikte belediyelerin aşevlerinde hummalı bir hazırlık başladı. Binlerce kişiye ikram edilecek yemekler için organizasyonlar tamamlandı.
İstanbul'da birçok belediye Ramazan ayı için kolları sıvadı. Aşevlerinde binlerce kişiye iftar ve sahur için yemekler hazırlanacak. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin bu yılda ihtiyaç sahiplerine destek olacaklarını vurguladı.
Pendik'te 10 noktada iftar vermeyi düşünüyoruz. Bunların 5 tanesi çadır kurmak suretiyle, 5 tanesinin de uygun olan camilerimizin altlarındaki mekanlarda oradaki insanlarımızın iftarlıklarını inşallah hep beraber yapmış olacağız.
Aşevinde günde yaklaşık 12 bin kişilik iftar yemeği pişirilecek. Menüde çorba, her güne özel ana yemek, pilav ve tatlı olacak. Yemekler hijyenik koşullarda hazırlanıp paketleniyor. Deprem bölgesinde de günlük 5 bin kişilik iftar hazırlığı yapılıyor. Sınırları aşan yardımlar Filistin'e de ulaşıyor.
Filistin'de çok ciddi bir sıkıntı yaşayan, insanlık dram yaşandığını hep beraber görüyoruz, yaşıyoruz, üzülerek görüyoruz. Oradaki insanlarımızın da bu Ramazan ayını bir normal bir Müslüman gibi geçirmelerine desteklerimiz devam edecek.
Belediyenin Ramazan hizmetlerinden biri de veresiye defterlerini temizleme geleneği.
Özellikle ihtiyaç sahibi olan mahallelerdeki bakkallar gezilmek suretiyle oradaki zimmet defterlerinde, veresiye defterlerinde kapatılması ile ilgili çalışmamız olacak.
Dayanışma ruhunu yaşatmak için belediye ekipleri Ramazan boyunca ihtiyaç sahibi ailelere gıda kolileri de dağıtacak.